Ya bir gün arkadaşım geldi. Ben inşaatta çalışıyorum. O zamanlar bir tane Öztürk İnşaat'ta şantiye şefiyim. 48 daire yapıyoruz. Abi dedi oto yıkamacı atacağım. 10 sen at, 10 ben atayım. Ayda dedi 3'er bin liramız var dedi. 6 ayda parası çıkar dedi. Ya amına koyayım 3'er bin lirasının. Bana büyük işlerle gel. Bana sınırsız parayla gel. Çok büyük yatırımlarla gelmen lazım bu zamanda. Yani beni tatmin edecek bir şey bulabilmek için çok uğraşması lazımdı insanların. Ben sonra kendimi tatmin edecek bir iş kurdum işte. O dönem ilk bu YouTube'a başlamadan önce yaptığım iş hocam bir tane anime sitesi açtım. Ben anime izlemeye bayılıyorum. Bilen bilir chatten de. Ya anime izlemek gerçekten en büyük hobilerimden birisi. Animeizle.com diye bir şey. Türkçe animeizle.com diye bir şey kurduk. Türkçesinde de 2R falan var yani. Bayağı fail. Para yatırmadan bir site kurdum. Bayağı anime yükledim içine falan falan. Abi günde 50 tık alıyorum, 60 tık alıyorum. Ama böyle nasıl dizmişim animeleri görsen böyle afişlerini falan çok güzel dizdim. Bayağı da gelen de gitmiyor yani. Her gün artıyor izleyicimiz falan.